Start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini içten yaptı ataklarla. yedi numaralı Mahmut Usta aldı. Hemen yanına bir numaralı Kerpiçli gelirken onların dışında da sekiz numaralı Rüzgar Kenan var. Şimdi sekiz numaralı Rüzgar Kenan öne geçmeye çalışıyor. Ancak bir numaralı Kerpiçli iç kulvar avantajını değerlendirdi. Öne geçip bir bir buçuk boy fark yaptı. İkinciliğe dıştaki sekiz numaralı Rüzgar Kenan girerken ondan yarım boy kadar geride dışta beş numaralı Kara Nezir üçüncü sırada. Kara Nezir'den yarım boy kadar geride işte Kırsafkan yedi numaralı Mahmut Usta dördüncülükte. Bir boy gerisinde on numaralı Doyran'la dışında. dört numaralı Halil Batu altıncılıkta. iki boy geride iki numaralı Cevdet Bey dışta yedinci sırada içinde. dokuz numaralı Yalnız Han var son sırada da altı numaralı Koçerim sırasıyla Taylar son altı yüz metreye yaklaşıyor. bir numaralı Kerpiçli yarışta yarım boy farklı önde, dışa açılan beş numaralı Kara Nezir avantaj kaybetti kuşkusuz. İkincilikte şimdi ortada sekiz numaralı Rüzgar Kenan var. Yarım boy kadar gerisine dıştan dört numaralı Halil Batu gelirken Halil Batu'nun yanında da on numaralı Doyranlı var. beş numaralı Kara Nezir dışa açılmaya devam ediyor. bir numaralı Kerpiçli virajı da lider döndü. İçten ortaya doğru çıkan yedi numaralı Mahmut Usta şimdi atağa kalktı. Onun dışında da dört numaralı Halil Batu var. Kırsafkan yedi numaralı Mahmut Usta yarışın liderliği için bir numaralı Kerpiçli ile çekişiyor. iki boy geride de on numaralı Doyranlı var. yedi numaralı Mahmut Usta şimdi sıyrıldı. bir numaralı Kerpiçli'den üç boyda fark yaptı. İkincilikte kalan bir numaralı Kerpiçli tekrar gelmeye çalışıyor. dört boya kadar çıktı fark. yedi numaralı Mahmut Usta son elli metreye de beş boy önde giriyor. yedi numaralı Mahmut Usta kazanıyor. on numaralı Doyranlı ikinci, bir numaralı Kerpiçli üçüncü, iki numaralı Cevdet Bey dördüncü, dokuz numaralı Yalnız Han da beşinci oldu. Yarışı yedi numaralı Mahmut Usta Saadettin Boyraz'la kazandı.